Pamir, hadi uyan artık. Bu kadar insan seni bekliyor.
Samet abi sen misin?
Dostum uyan artık uyan. Pamir uyan. Pamir bro hadi uyan.
Bu ses de Kaan abinin.
Pamir, Pamir bro. Kalksana oğlum artık ya. Zamanı geldi, kalk. Çabuk ol.
Samet abi, Kaan abi derken şimdi Duygu ablayı duydum. Allah Allah, ne oluyor ya? Gerçekten YouTube'a başlamalı mıyım? <laughs> Beni daha ne bekliyor acaba?
Kanka artık uyan. YouTube seni bekliyor. Hadi hadi oğlum.
Oha, Kürşat'ı duyacağımı gerçekten hiç beklemezdim. Sanırım gerçekten şu bilgisayarın başına geçmeliyim. Evet arkadaşlar, sizler de YouTube'daki benim bu uzun macerama eşlik etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın. Az daha söylemeyi unutuyordum. Bu videonun altına kanala gelmesini istediğiniz oyun ve serileri yazarsanız gerçekten çok sevinirim. İşte şimdi videoyu bitirebilirim.